Demokratik açıdan da ekonomik açıdan da ciddi bir yoksullaşma yaşadığımız bir yıl olarak herhalde tarihe geçecek, hafızalarımızda kalacak.
Ana muhalefet Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, BRT'ye yeni yıl dolayısıyla röportaj verdi.
Çok ciddi ekonomik sıkıntılarla insanlarımız boğuşuyor.
Erhürman, 2022'nin hayırla yad edilecek bir yıl olmadığını belirterek, geride bırakılan yılın demokratik ve ekonomik açıdan olumlu bir yıl olmadığını dile getirdi.
Bir taraftan da tabii demokratik açıdan hiç de arzu ettiğimiz bir noktada değiliz. Çok da gereksiz derecede hareketli bir yıl geride bırakıyoruz aslında. Biliyorsunuz yılın başında bir seçim yaşadık. Yılın sonunda da bir yerel seçim yaşadık. Ama yılın başında yaşadığımız seçimin ardından 3 tane hükümet değişti ülkede. Bakanlar değişti, genel müdürler değişti, yönetim kurulu başkanları, yönetim kurulu üyeleri değişti. Yani tam bir istikrarsızlık dönemi olarak da yaşadık ve hangi dönemde halkımızın ekonomik sıkıntılarla boğuşmak zorunda bırakıldığı bir dönemde. Dolayısıyla geride kalmasına aslında bir anlamda sevineceğimiz bir yıl olacak 2022. Ve hepimizin umudu tabii 2023'te hem demokratik açıdan hem de ekonomik açıdan çok daha müreffeh bir ortama kavuşmak.
Erhürman, herkesin umudunun 2023'te hem demokratik hem de ekonomik açıdan çok daha müreffeh bir ortama kavuşmak olduğunu söyledi.
Her şeyi de buraya yüklemek adil bir tavır olmaz.
Halk olarak yaşanan olaylara tepki koymak gerektiğini belirten Erhürman, tüm dünyada Ukrayna-Rusya savaşı ve pandemi nedeniyle ekonomik açıdan sıkıntılar yaşandığını, dolayısıyla her şeyi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yüklemenin doğru olmadığını belirtti.
Ama hepimiz de şunu biliyoruz. Dünyada yaşanan gelişmeler bütün dünyayı etkiledi. Ukrayna-Rusya savaşı da etkiledi, pandemi de etkiledi. Ama onları etkileme oranıyla bizi etkileme oranı arasında enflasyonun çıktığı rakamlarda onlardaki enflasyonla bizim enflasyonumuz arasında gerçekten kıyas kabul etmez farklar var. Ve dediğim gibi bir de bizde ekstradan irade açısından ciddi sorunlar yaşandı, demokrasi açısından ciddi sorunlar yaşandı, istikrar açısından ciddi sorunlar yaşandı. Ve hep şunu söyleriz ya, yani kriz dönemlerinde istikrara en çok ihtiyaç duyduğunuz anları yaşarsınız. Tam tersini biz burada yaşadık. Siyaseten bir şeyler yapmak değil, bir şeyler olmak arzusu maalesef çok öne çıktı ve bu da bize çok zaman kaybettirdi.
Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Erhürman, 2023'te ülkedeki istikrarsızlığın geride bırakılması ve halkın iradesinin yenilenmesi gerektiğini, ayrıca gelir dağılımında gittikçe derinleşen uçurumu kapatacak plan ve programların uygulanması gerektiğini ifade etti.
Gerçekten içeride yapabileceğimiz, insanlarımızı korumak için gerçekleştirebileceğimiz şeyler de yapılmadı. O nedenle 2023'e bir kere halkın iradesine tekrar gidilmesi gerekiyor. O iradenin sağlıklı bir şekilde yenilenmesi gerekiyor ve tabii görev alacakların da istikrara, halkın ihtiyaç duyduğuna ve tabii ki ekonomik olarak kalkınmaya ve demokrasinin tekrardan tamir edilmesine, yaralanmış demokrasinin tamir edilmesine odaklanması gerekiyor.
Erhürman, tüm halka sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yıl diledi.
Tabii ben tüm halkımıza gerçekten önce sağlık, sonra huzur ve mutluluk diliyorum yeni yılda.